In the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Herkese merhaba arkadaşlar. Canlı Canlı Cash kanalındasınız. Bugün otuz Ekim Cumartesi. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınızı tebrik ediyorum. Ee, başta Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarını rahmet, saygı ve minnetle anıyoruz arkadaşlar. Ee, bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz yirmi dokuz Ekim'de topluluk grubundan paylaşmış olduğum bir liste vardı. Onun öncesinde de son videoda paylaşılan bir liste vardı arkadaşlar. Ee, bu listelerin sonuçlarını sizlerle paylaştıktan sonra günün tahminlerini vereceğim ama hemen öncesinde size bir şeyi tanıtmamız gerekiyor. Çok güzel bir işe, e, başlangıç yapıyoruz arkadaşlar. Ondan öncesinde ise <laughs> vallahi söylemeden edemeyeceğim. Kimse kusura bakmasın. Hemen bir şey göstermem lazım. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı ile ilgili, e, atmış olduğumuz, e, videoya şu dislike atan arkadaşım, sesini duyuyorsan gerçekten senin sen olduğundan gerçekten şüphe ettim. Yani, e, sevmiyor olabilirsin ama yani şiddetle kınıyorum seni. Çok ayıp. Gerçekten şunu hiç ben mantıklı bulamadım yani. Yani, e, video geçersiz de olabilir, başarısız da olabilir ama böylesi önemli bir şeye bile dislike atmak gerçekten, e, çok kötü bir şey. Evet arkadaşlar, e, güzel bir şeyden bahsedeceğiz. Yepyeni bir kanal açtık. Hemen onu duyurmam lazım. Evet, canlı iddaa tahminleri kanalımız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sadece bir abonesi var. E, çünkü yeni açıldı. Bu kanalın anlam ve önemini anlatacağım. E, ama hemen başta söyleyeyim. Kanalımız ortalama üç yüz dört yüz beş yüz üyeye ulaştığında, e, bu kanaldan şöyle bir ilerleme gerçekleştireceğiz arkadaşlar. O zamana kadar tanıtıcı videoları falan da yayınlanmayacak. E, kanalın amacı tek bir maça yorum yapmak olacak arkadaşlar. Bir maçın suyu nasıl çıkartılır? Bu kanalda onu göreceğiz. Ve o kanalda tek maç üzerinden rolling yapa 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 ilerleyeceğiz arkadaşlar.
Maç hakkında ana tahminimiz olacak. Ana tahminimizi alacağız. Bir de kalan kasamızın bir bölümüyle de yüzde ellisiyle de alternatif tahminlerimizi oynayacağız. Golü, korneri, sarı kartı, oyuncu bahisleri gibi tahminleri oynayacağız. Mümkün seviye Türkiye'de ve dünyada canlı açılmış olan tek maç üzerinden ilerleme yapacağız arkadaşlar. Yani kasamızı katlıya katlıya götüreceğiz. Aslında buradaki anlatılması gereken şey şu. Bir maç size yeter arkadaşlar. Tek maçtan kasamızı istediğimiz seviyeye ulaştıracağız ve duracağız. Tabii aynı zamanda Canlı Canlı Cash kanalından da ee, normal, stabil e, paylaşımlarımız devam edecek. Burada bu kanalda Canlı İddaa Tahminleri kanalında her gün düzenli olarak tek maça yorum yapılacak arkadaşlar. Canlıya açık olmadığı günler ise ne yapacağız? üç tane maç seçeceğiz. iki tane maç seçeceğiz. Onların ana tahminlerini vereceğiz ama yurt dışından takip edenler oradaki bir maçı da öne çıkartıp onun üzerinden yorum yapacağız. Tek maç üzerinden kazançlarımızı elde edeceğiz arkadaşlar. Hiçbir maça yayılmayacağız. beş on tane maç takip etmeyeceğiz. Tek maç. Tek maç üzerinden ilerlemeyi yapacağız. Ha patlarsak da tek maçtan patlayacağız. Ama ne yapacağız? En başta sizi ve ailenizi üzmeyecek bir meblağla başlayacağız. Mümkün seviyede başlarda tedbirli gideceğiz ve çok kısa sürede ana kasamızı çıkardıktan sonra iddaanın bize kazandırdığı parayla aynı burada yaptığımız gibi oradan ilerleyip e, kendi çapımızda rolling yaparak kazançlarımızı arttırmaya çalışacağız. O yüzden bu kanala abone olmanızı rica edeceğim. E, gerekli abone sayısına ulaşıldığı anda hemen videolar tak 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 her gün arda arda ardı ardına gelmeye başlayacak arkadaşlar. Kanalın linkine nereden ulaşacaksınız? Ee, videomun açıklama kısmında ve sabitlenen mesajda link bırakacağım arkadaşlar. Oradan takibe geçebilirsiniz. Dediğim gibi hani istenilen sayıya ulaşıldığında yayınlar başlayacak arkadaşlar. Ardı ardına her gün kesintisiz bir şekilde tek gün, tek maç doksan dakika bize yeter mantığıyla ilerleyeceğiz arkadaşlar. Ee, siz de bu düşünce hakkındaki fikir ve görüşlerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Ee, belki mantıksız bir düşüncedir. E, mantıksız bir fikirdir. Eğer böyle bir fikirse de fikrimizin başındayken vazgeçelim. Ee, ne kadar sizin için mantıklı geliyor onu sizlerden fikir olarak rica edeceğim arkadaşlar. Hadi daha fazla zaman kaybetmeyelim isterseniz. Ee, en son neler yaptık onlara bir bakalım. Ardından ee, günün maçlarına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki burada rolling yapıyoruz. beş yüz lira bir kasayla başladık. Başlangıç kasamızı çıkardık arkadaşlar. Artık başlangıç kasamız yok.
Ee, o parayı çektik. Nakit olarak nakden cebimize koyduk. İddaanın bize kazandırmış olduğu parayla ilerlemeye çalışıyoruz. Günlük rolling sistemine uygun bir şekilde iki katına ulaştırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Buradan verilen tahminlerle. İlk defa izleyen arkadaşlar bu taktikler nelerdir öğrenmek istiyorsanız videomun açıklama kısmındaki taktik videolarının linklerini bırakıyorum. Bir göz atabilirsiniz. Son videoda Juventus karşılaşması, Atalanta, Molde, Inter, Rangers ve Real Madrid karşılaşmaları tavsiye olarak sunulmuştu arkadaşlar. Tahminlerimizi paylaşmıştık. Ee, burada açıklamalarda bakınız şurada hemen maçların altında açıklamalar var. Buradan e, maçlarda nasıl bir ilerleme yaptığımızı gösterdik. Ekranınızda görmüş olduğunuz bölümde e, sarı renkte olan bölümler oynanamadan gelen tahminlerdir. Kırmızı renkte olanlar kaybedilen tahminlerdir. Yeşil renkte olanlar ise kazanılan tahminlerdir arkadaşlar. E, Juventus karşılaşmasından kazanmışız. Atalanta karşılaşmasından ilk yarısından goller geldiği için on ve on yedinci dakikada geldiği için bahisler alınamadı yazdık ki alan arkadaşlarımız vardı. Onu da altını çizmek isterim. Minimum bahis miktarı, minimum oran ve en kötü koşullar hesap edilerek çıkartılmıştır bu tablo. Bu tablonun amacı kasayı yükseltmek değil, nasıl oynamanız gerektiğini sizlere fark ettirmektir arkadaşlar. Molde Bodo Glimt karşılaşması biliyorsunuz ilk yarı sıfır buçuk üst, maç geneli bir buçuk üst tahminleri verilmişti. İlk yarı sıfır buçuk üst tercihi gelmedi. Maçın kırk sekizinci dakikada ilk golü geldiği için normalde bir buçuk üst oranı o anda bir yetmiş civarları falan olmasına rağmen biz iki oranı beklediğimiz için alınamadı yazdık ve zarar işlettik arkadaşlar kasaya. Bunu bilinçli bir şekilde yaptık. Oysa ki birçok kişi alınmıştı ve Telegram grubumuzdan da bunu paylaşmıştık zaten o esnada. Ama az önce söylediğimi tekrar etmeyeyim. Ee, amacımız bu değil. Inter karşılaşmasının arkadaşlar ilk yarı tahminini kazandık. İkinci yarı tahmininden yine e, dakika altmış altıda gol gelmiş olmasına rağmen yine alınamadı dedik arkadaşlar. E, oysa ki yine alan arkadaşlarımız vardı. Biz yine de alınamadı dedik. Maçların saat çakışmasına göre arkadaşlar Real Madrid karşılaşmasına ayrılan tutar o anda iki bin sekiz yüz yetmiş dört T L idi. Kasadan ayrılan toplam tutar ve bunun tamamı e, pardon iki bin on iki T L idi. Bunun tamamı zarar olarak yansıtıldı arkadaşlar. Ve kasamız an itibaren beş bin yedi yüz on üç T L olarak tamamlanmış olarak hesapladık. Yani bugünü zarar olarak yazdık buralarda. Oysa ki alınan tahminler vardı, altını çiziyorum, alınamadı olarak yazdık. Çünkü buradaki amaç kasayı yükseltmek değil, buradaki amaç size sistemi öğretmek arkadaşlar.
yirmi dokuz Ekim'de topluluk grubundan paylaşmış olduğum listenin sonuçlarını şu an ekranlarınızda görüyorsunuz. Yine sarı renkte olanlar alınamayan tahminler, yeşil renkte olanlar oynanan, zarar yok. Hepsi full çekti çünkü. Ee, Zenit Moskova, Trabzonspor, Rizespor, Hoffenheim, Hertha Berlin ve Ostende Mechelen karşılaşmaları tahmin olarak paylaşılmıştı arkadaşlar. Ee, yine burada mesela Mechelen karşılaşmasının yirmi altıncı dakikasında ilk gol gelmiş olmasına rağmen ortalama bir kırk küsürdü oranı. Biz bir altmış hedeflediğimiz için yine alınamadı dedik arkadaşlar. Tahminler oysa ki başarılı bir şekilde geldi. İki tahmin aldık. İki tahmin alabildik ve iki tahminden de biz e, altı bin yedi yüz seksen sekiz T L'ye çıktık arkadaşlar. Yani bize bin iki yüz T L, yok pardon, bin, bin lira para kazandırdı. Allah bereket versin. bir sıfırdan büyüktür arkadaşlar. Bunları e, sizlere e, paylaşımını gerçekleştireceğim. Topluluk grubuna inceleyebilirsiniz. Altında detayları şu sarı renkte olan bölümlerde yazıyor arkadaşlar. E, bunları da inceleyerek daha iyi anlayabilmeniz, anlayabileceğinizi düşünüyorum. E, eşlik eden herkese tebrik ederim. Bugün toplamda arkadaşlar altı tane karşılaşmayı takip edeceğiz ve altı karşılaşmada rolling sistemine uygun bir şekilde tahminlerimizi almaya çalışacağız. Sırasıyla zaman kaybetmeden hızla ilerleyelim arkadaşlar. İlk karşılaşmamız Union Berlin Bayern Münih karşılaşması. E, tahminler sırasında kombineciler için olan tahminlerimi de paylaşacağım bu arada. Onu da hatırlatmak isterim. Videoyu atlatmadan ilerlemeniz sizin için faydalı olacaktır. Bu karşılaşma arkadaşlar deplasman takımı yönünden bir taraf yenilmez karşılaşması şeklinde listemizde yer alıyor. E, taraf yenilmez e, maçı bir sıfır ya da sıfır iki çifte şans demek değildir. Bilmeyenler için açıklama kısmındaki taktik videosunu izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. E, bu karşılaşmada aynı zamanda ilk yarısında gol, maç genelinde de en az bir buçuk üst tercihinin gelmesini beklediğim bir karşılaşmadır. Yani hem bir taraf yenilmez hem de bir rolling olarak kasanızı bölerek değerlendirmeniz gerekiyor arkadaşlar bu karşılaşmada. Ee, kombineciler için bu karşılaşmadan tavsiyem arkadaşlar iki buçuk üstünü tabii ki gelmesini hep birlikte bekliyoruz. Kombineciler e, onlara tavsiyem. Ama e, karşılıklı gol var tercihinde ben bu karşılaşmada gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Ev sahibi takımı Bayern Münih'e karşı gol bulacaktır diye düşünüyorum. Ee, bir tık daha risk arayan arkadaşlar, kombineciler için söylüyorum. Yine üç buçuk üst tercihinde değerlendirebilirler kombineciler için arkadaşlar. Sadece bu tercih bizim için geçerli değil. Biz hem ilk yarı gol hem de taraf olarak ilerleyebiliriz arkadaşlar. Aynı fikirdeysek eğer bol şans dilerim.
Bir diğer karşılaşma Liverpool karşılaşması arkadaşlar. Bu karşılaşmamız e, saat on yedide başlayacak. Bayern Münih on altı otuzda başlıyor. Güzel, arda arda e, alabileceğimiz bir karşılaşma olacak. Manchester City de saat on yedide başlayan bir diğer karşılaşma arkadaşlar. Celtic karşılaşması da yine saat on yedide başlayacak. üç karşılaşma aynı esnada başlamış olacak. Biz bu üçünü de alamayacağız. Eğer Bayern Münih karşılaşmasıyla karşılaşmasında ilk yarıdan işimiz biterse arkadaşlar, kasamızı anlık olarak üçe bölüp ayrı ayrı takip edebilirsiniz. Bu üç karşılaşmayı birden. Ee, eğer Bayern Münih karşılaşması ilk yarıdan işimiz bitmez ise, yani ilk yarısı bir sıfır tamamlanırsa, Bayern Münih'e ayırmış olduğunuz meblağı ayrı tutuyorsunuz. Bu karşılaşmalardan kendinize e, ya kasanızı, kalan kasanızı üçe bölerek ilerleyebilirsiniz. Aynı anda dört karşılaşmayı takip etmek zorunda kalacaksınız bu sefer. Ya da e, iki karşılaşmayı seçip hızlı olan, gol olmamış olan karşılaşmayı e, takip ederek ilerleyebilirsiniz. Arkadaşlar o an sizin için uygun olan e, iki bahisi alabilirsiniz. Bazılarında erken gol gelme imkanı var çünkü. Bunlardan bir tanesi de Liverpool. Liverpool karşılaşması hem bir ev sahibi taraf yenilmez hem de bir rolling karşılaşması olarak değerlendirebilirsiniz. Manchester City karşılaşmasına geçiyorum arkadaşlar. Manchester City karşılaşmasının ilk yarısında iki gol çıkma ihtimali var. Bu ilk yarısında iki gol çıkma ihtimali olan karşılaşmayı ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Ama bilmeyenler için hemen uyaralım. Yurt dışından takip ediyorsanız ilk yarı ayırdığınız tutarın hem bir taraf yenilmez hem de rolling'tir arkadaşlar bu arada. Onu da söyleyeyim bu. E, yurt, e, yurt dışından takip edenler ilk yarıya ayırdığınız tutarın önce e, yarısıyla ilk yarı bir üst tercihini alıyorsunuz. Kalan ilk yarı ayırdığınız tutarın meblağını gol gelmezse ilk yarı sıfır buçuk üst, gol gelir ise yani bir üst iade olacağı için bu sefer ilk yarı bir buçuk üst tercihini alıp bekliyorsunuz. İki gol çıktığında double double kazanç elde etmiş oluyorsunuz. Öbür türlüsünde bir gol e, geldiğinde biri iade, biri de e, kazanç olarak işliyor. Türkiye'den takip edenler bunu bir buçuk üst ve sıfır buçuk üst olarak takip ederek ilerlemesi gerekiyor. Yani bir üst tercih yerine bir buçuk üst tercih almak zorundalar. Burada da yapacak bir şey yok. O şekilde ilerleyebilirler. Bu sefer ne yaparlar? bir buçuk üstüne ayırdıkları tutarı biraz daha kısa tutup sıfır buçuk üstünü takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bu daha mantıklı bir yöntem. Ee, mesela ilk yarıya ayrılan tutar diyelim ki bin lira mı? Ee, ilk yarıya ayrılan tutar diyorum arkadaşlar. Özellikle altını çiziyorum. Bunun iki yüz elli lirasıyla bir buçuk üstünü alırsınız. Kalan yedi yüz elli lirasını sıfır buçuk üstü ya da tekrardan bir buçuk üstü almak üzere bekletebilirsiniz. Tercih tamamen sizindir bu konuda.
Bir diğer karşılaşma yine Celtic karşılaşması. Yine aynı saatlerde başlayacak olan karşılaşmalardan bir tanesi arkadaşlar. Hemen kısaca bir tekrardan bir göz atmak istiyorum Celtic karşılaşmasına. Çünkü bu da e, yanlış hatırlamıyorsam yine ilk yarısında iki gol gelebilme ihtimali olan karşılaşmalardan bir tanesidir. Ama bunu şöyle takip edelim biz arkadaşlar. İlk yarı sıfır buçuk üstünü takip edelim biz bu karşılaşmanın. E, erken gol gelir ise bu sefer bir buçuk üstüne e, ilk yarı ayırdığımız tutarın sadece yarısını risk ederiz. Kalan tutarı ikinci yarıya ayırmış oluruz. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz Celtic karşılaşmasında. Ee, eğer ilk yarısına gol gelmemişse on beşinci dakikalar artık bizim alabileceğimiz dakikalar on beş yirmi arası, o dakikalar sıfır buçuk üst tercihini oynayabilirsiniz arkadaşlar. Celtic karşılaşmasına iki gol üzerinden gitmeyelim. Sadece ilk yarısındaki gol erken gelirse ikincisine bu sefer ilk yarıya ayırdığımız tutarın sadece yarısını bir buçuk üstüne oynayabiliriz ilk yarı tercihine. Bir diğer karşılaşma arkadaşlar Porto karşılaşması. Bu karşılaşmamız saat on dokuzda başlayacak. Yine ev sahibi takımı yönünden bir taraf yenilmez bahisi şeklinde ilerleyeceğiz. Bu arada kombineciler için tekrardan üzerinden geçeceğim arkadaşlar. Unutmadım. Onu da söyleyeyim. Ee, Porto karşılaşmasında yine ev sahibi takımı yönünden e, bir taraf yenilmez bahisi olarak değerlendirebilirsiniz. Bunu rolling olarak değil, taraf yenilmez e, tercih olarak değerlendirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ve son karşılaşma Ajax karşılaşması arkadaşlar. Bu karşılaşmada ilk yarısında iki gol gelme ihtimali var. Tercihlerinizi alırken buna göre almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Özellikle yurt dışından takip edenler bu ilk yarı iki gol çıkma ihtimali olan karşılaşmaları daha güzel bir şekilde değerlendireceklerini tavsiye diye düşünüyorum arkadaşlar. Ee, Bayern Münih karşılaşması için kombinecilere tavsiyemiz iki buçuk üst. Bir diğer tercihim karşılıklı gol var. Bir daha riskli tercih ise üç buçuk üst tercihi şeklinde arkadaşlar. Union Berlin e, Bayern Münih karşılaşmasında. Ben bu karşı, bu tahminlerin ilk ikisinin en azından gelmesini bekliyorum. Aynı fikirdeysek kombinecilere bol şans dilerim. E, Liverpool karşılaşmasında yine iki buçuk üst tercihinin ve ev sahibi takımının galibiyetinin de gelmesini beklediğim bir karşılaşma arkadaşlar. Yine aynı fikirdeysek bu tercihlerden birini alabilirler. Bol şans dilerim. Ee, City karşılaşmasında arkadaşlar yine iki buçuk üst tercihinin ve ev sahibi takımının da galibiyetinin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. İster ev sahibi, e, ister iki buçuk üst tercihini alabilirsiniz. İsterseniz bir buçuk üst maç sonu bir ya da iki buçuk üst bir tık daha riskli maç sonu bir tercihini isteyen arkadaşlar değerlendirebilirler. Celtic karşılaşmasında arkadaşlar ev sahibi bir buçuk üst tercihini değerlendirmenizi tavsiye ederim. Yine Celtic karşılaşmasının e, maç sonu bir tercihinin de gelmesini bekliyorum arkadaşlar. bir buçuk üst maç sonu bir tercihini veya e, bir tık daha öteye alıp bu bana yetmez diyen arkadaşlar için iki buçuk üst tercihinde veya iki buçuk üst maç sonu bir tercihini değerlendirebilirler. Porto karşılaşmasında aynı fikirde değilim. Sadece ev sahibi bir buçuk üst ve maç sonu bir tercihini önereceğim arkadaşlar. Ve son karşılaşma Ajax karşılaşmasında takdir edeceğiniz gibi iki buçuk üst bahisinin gelmesini bekliyorum. üç buçuk üstüne kadar taşınabilir ve deplasman takımının galibiyetini bekliyorum arkadaşlar. <clears throat> Bu tahminlerin hepsi de gelebilir, hiçbiri de gelmeyebilir. O yüzden bireysel analizlerinizi koyduktan sonra oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Hepsini bir arada oynayıp kombine yapmamanızı şiddetle tavsiye ederim. Kombineciler için söylüyorum bunu. iki ya da üç tane maçı birleştirin arkadaşlar. Bu size yeter. Yani e, iki oranı yakaladıysan yeter bu. Gününü kurtarmaya yeterli bir oran. Yani e, hırs edip bir günde zengin olmaya kalkarsan bir günde batarsın. Bu kadar basittir yani. İddianın denklemi buna dayalı. Telegram kanalımıza katılmak isteyenler videomun açıklama kısmındaki link ile katılabilirsiniz. Önce yardım kanalına katılmış olacaksınız. Hemen hemen altında sohbet kanalının linki var. Oradan sohbet kanalına ulaşabilirsiniz. Ya da yardım kanalında bulunan adminler listesindeki listeden herhangi bir admine ulaşarak yardım isteyebilirsiniz arkadaşlar. Katılmak için herhangi bir ücreti yoktur. Tek şartı on sekiz yaşından büyük olmanız ve saygılı olmanızdır. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. otuz Ekim'den söyleyeceklerim bu kadar. Ee, Canlı İddaa Tahminleri kanalına takibe geçmenizi tavsiye ederim. Herkese bol şans. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.